Bugün Evet arkadaşlar, bugün yanımda kuzenim Ayşe ve kardeşim İpek var. Birlikte arkadaşlar Skywars Saga oynayacağız. Skywars Saga'da sizler için dört tane görev, bir tane de başarım yaptım arkadaşlar. Hemen ödüllerimizi toplayalım. Bir tane de sandık. Güzel. Başarımlardan arkadaşlar bakıyoruz. Şunda çok ilerlemişiz. Burada yirmi beş elmaslık bir tane büyümüz varmış. Onu da alalım. Heykellere baktığımızda böyle heykelleri alabiliyoruz ama ben altın Medusa, saf Medusa'yı almak için biriktiriyorum aslında. Bugün bitmeyen kışı üç yıldızda geçmeye çalışacağız.
Dur bir.
Evet.
İpek söyle.
Ay abi ondan demeyeceğim. Başka bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Ya bu da değil. Abi.
Heh.
Hani şu dişimi boyundan çıkaracaktık?
Ya onu da çıkaracağız ya. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu dek bence burada gitmez. Kışın ortasında İmparator, İmparator'un Arceus dağlarından geçiyoruz. Galactical Orchidons ve Galactical Spiritumlar kaynaklara muhtaç ve sahip olduklarımızı çalmak için ordumuza saldırdılar. Evet arkadaşlar. Bu için hangi deki kullanabiliriz? Yok.
Onun için demek isterim.
Evet öyle. Bu deki kullanabiliriz bence, güzel olabilir.
Hı hı.
Dekimize geldiğimizde şifa totemi var. Bu ağır mı? Ağır. Okey. Devimizi iyileştirebileceğiz. Spirit'imizi iyileştirebileceğiz. Ateşli okumuz olduğu için okçularımız ekstradan hasar verecek. Okçularımızı iyileştireceğiz. Bir de oklar için kalkanımız var. Kral olarak atıyorsun da sahibiz. Başlayalım.
E niye?
Öyle İpek, öyle yapmak yok. Video çekiyoruz çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Siz de konuşabilirsiniz bu arada.
Yok, ben istemiyorum konuşmak.
Merhaba. Merhaba. Benim adım İpek. Bu oyunu yeni,
Benim adım da Ayşe. İpek'in kuzeniyim. Ben Mehmetcan'ın.
bu oyunu ilk kez görüyorum.
İlk kez mi?
Şaka şaka.
Şaka yaptım.
Bu ne lan? Etrafımda kar yağmuru yağdırıyorlar.
Hey ilk defa.
Bu oyun gerçekten güzel bir oyun. Sevdiğim de bir oyun. Atak diyelim arkadaşlar. Bayağı ilerledim zaten.
Arkadaşlar ben bu oyunu yeni görüyorum ama diğer oyununu yeni görmüyorum.
Hayır İpek yeni görmüyorum.
Ama diğer oyununu yeni görmüyorum çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bundan sonra da
Bu arada daha bitmedi.
şöyle. Lan orada dur demedim ben sana. Kaç ölecek ya. Tüh. Son diyelim okçumuz çıkmamış daha. İyi kar yağmur devam ederken öldü. Hızlı bir ilk aşamada bir tane dev basabilirsek inanılmaz derecede rahatlayacağız.
Bu oyunu ilk kez görüyorum. Bu maden ilk kez görmüyorum da şu kar yağmasında ilk kez görüyorum.
Hayır ilk kez görmüyorum.
Değil mi abi?
Evet. Ben ilk defa görmüyorum ama. Evet. Bir tane force verelim devimiz için. Güzel olabilir. Lan çok fazla madenci basmışız. Of. Hemen dev alacağız. Şimdi arkadaşlar ortaya ele geçirelim. Çünkü sürekli
Arkadaşlar ben bir bir şey söyleyebilir miyim?
evet, ne söyleyeceksin?
Acaba şimdi kanalımıza abone oluyorsunuz ya. Kanalımıza abone olmak için beğeniler tuşuna basacaksınız, tamam mı? Tam videonun altındaki tuşa. Ayşe ne dediğini duydum. Öyle mi dedin? Abim de evet dedi.
Ya ne yapayım ben hiç böyle bilmiyorum abone olmayı falan. Allah Allah.
Ayşe, hani şu beğeniler tuşuna basıyorum ya. Sonra ben bazen.
He doğru.
O beğeniler tuşu.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun. Burada sizin için oturduk video çekiyoruz. Şimdi hmm, burası
Arkadaşlar.
İpek, İpek kaç kere bir şey arkadaşlar arkadaşlar.
ordu geliyor vallahi, ordu geliyor kaleye gitsin. O yok, bizde de ordu var.
Arkadaşlar ordu geliyor. Çok dikkatli izleyin.
Bu gerçekten güzel bir savaş olabilir.
Oldu mu?
Arkadaşımız birisi de zombi basmış sağ olsun. Bayağı zombimiz var. Bir tane arkadaşlar dev basalım. Ardından
Düşmanlarımız, düşmanlarımız arasında çok fazla oluyor. Biz de çok az oluyoruz. Ama bizim de birkaç yıldız falan hakkımız oluyor. Arkadaşlar bu arada insanlar yani arkadaşlar bu arada videonun altındaki beğeniler tuşunun diğer ondan bahsetmeyeceğim.
Anladık İpek anladık.
bu arada
Diğer şöyle tuşuna basmayın sakın.
yani arkadaşlar dislike'a basmayın diyor kısaca.
Öyle
Beğenmeme tuşuna lütfen basmayın.
Ne olur.
Lütfen çocuklar.
Şimdi devimiz geldi ama hiç Spirit'in yok.
Dev geldi ama umarım kazanırız bizden.
Bu da bizden mi?
Evet bizden. Umarım kazanırız arkadaşlar. Ya şu anda bariyer kurduk. Bir tane daha bariyer kuralım.
Kar yağmuru yağıyor. Hiç görmediğim bir oyun bu benim.
İpek gördüm.
Çok az gördüm.
Ayşe, hem kar yağınca bir yine çok fazla deyince buz küpüne dönüşüyorlar.
Burada kar ne alaka? Onu anlamadım.
Bunlar buzlu ok atıyor. Bunların özelliği buz.
Hmm.
Biz de ateşliyiz.
Çocuklar, bismillah çok kötü koktu. Sanki gaz gibi koktu. Ben bu yüzden şişe kullanıyorum da.
İpek. <laughs> Ne alaka? <laughs>
Çıkarınca su kokuyor.
Sen gaz yapmışsınız da ondan.
Bir tane daha Spirit'in basalım. Yalnız şu an biraz sıkıntılı durumdayız. Devimiz her an ölebilir. Bir tane iyileştirme büyüsü basalım mı? Bastım abi iyileştir.
Çocuklar,
Hayır, yanlış iyileştirme büyüsünü almışız.
sihir tuşuna basıyoruz. Sihir tuşuna basıyoruz.
Heh.
Sanki bu oyunda kaybedecekmişiz gibi hissediyorum ben. Ama abim bu oyunda çok iyi olduğu için belki kaybetmeyebiliriz.
İki tane okçu öldü arkadaşlar.
Bizden mi?
Evet. İki tane daha okçu öldü. Çok güzel.
Dört,
Bir kere daha ah Spirit'inler ateş etti.
beş.
Çok güzel. Okçular yavaşladı.
Güzel mi gerçekten?
Evet. Şu an belki dövebiliriz adamları. İki tane mega kill var. Sürekli minyon çıkarıyorlar. Ama okçular arkadan sürekli tarayınca mega kill'in çok kalmıyor.
Arkadaşlar, aslında ben şimdi abimin telefonundan oyun oynamak istemiştim. Ama onlar çok ısrar ettiği için ben de tamam dedim.
Ve video çekmeye başladık. Ben ilk defa video çekiyorum.
Ben de
Ben ilk defa değil, zaten kanalımdan beni tanıyorsunuzdur. Mega Edgar çiziminden beni hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ortalama altı yüz like'a bulundu. Gerçekten çok mutlu oldum.
oyundaki ölen kişilere yazıklar olsun.
Ya abi çok yavaşlatıyorlar ya. İyileştirme büyüsünü nereye basalım? Dev gelsin öyle mi basalım? Şöyle basalım işte.
Ne yapıyorsun İpek?
Ne?
Kapatsın, bir şey olmaz. Evet. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada sesi biraz kısayım.
Kendi duyuyor.
<laughs> Tamamen kıstım galiba.
Evet.
Niye?
Çünkü mikrofonumuz yok ya, oyun sesi çok fazla geliyor.
Mikrofon olduğunda az mı gelecek?
Evet öyle. Abi tam atak diyelim mi? Tam atak. Evet.
Arkadaşlar, ben oyun videolarını ilk kez çekiyorum ama gerçek videoları ilk kez çekmiyorum. Çok özür dileyim, gerçek videoları çek çekiyorum da. Şimdi oyun videosunu ilk defa çekiyorum. Bu buzları da ilk defa görüyorum. Çünkü daha önce hiç kar tanesi görmemiştim.
İpek gerçek hayatta gördün ama.
Görmedim.
Gerçek hayatta gördüm.
Bir de Atreus, Atreus'u unuttuk be.
Arkadaşlar,
İpek ne söyleyeceksiniz? Söyle arkadaşlar arkadaşlar. Aa.
gerçekten Ayşe de bana çok laf etmeye başlıyor.
Sen de bana sanki hiç laf etmiyorsun.
Şşş, kavga etmeyin.
Kavga etmiyorum.
Tamam. Geçemeyeceğiz gibi hissediyorum ya. Bilmiyorum.
Buradaki güzel çiçekleri görmeyi çok isterdim. Aslında ben bir keresinde oynarken bir vazoyu kırdım. Anneannem bana çok kızdı. Ya,
Sus İpek.
ben çok konuşuyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır, dev öldü. Dev öldü. Öleceğiz ya. Kaybettik.
Çocuklar.
İpek sus artık.
E aklıma kelime geliyor Ayşe, ne yapayım?
İpek alakasız şeyler söylüyorsun ama oyunla alakasız şeyler söyle bari.
E oyunla alakalı söylüyorum.
Vazoyu kırdık dişim. Aa.
Çocuklar.
Dişini kurtaracağız.
Ayşe diş olayını söyleyeceğim şimdi. Çocuklar, benim bir dişim çıkmıştı ama çürük çıkmıştı ya. Onu tam dişimi onu tam fırçalayacakken lavabonun içine çıktı. Ayşe ve abim
Sürpriz olarak onu e, çıkartacağız.
sürpriz olarak onu çıkarmayı planlıyorlar. Ama bu, bunu bana benim için sürpriz olsun diye fikirlerini bana söylemiyorlar.
Bir de İpek uyuduktan sonra yapacağız.
E niye ben uyuduktan sonra?
Gör, gör, görmeni istemiyoruz da ondan.
E neden istemiyorsunuz?
Çünkü sürpriz.
Evet sürpriz. Dedik ya sürpriz diye. Daha ne diyorsun? Dev öldü ya dev. Dev nerede?
Evet. Dev öldü.
Kaybedeceğiz kesin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İpek kaç kere söyleyeceğim tamam anladılar. Sağır değiller.
Anlamazlar bence. Çünkü bize hiç abone olmuyorlar. İzliyorlar hiçbir şey yapmadan bırakıyorlar o kadar. Değil mi?
Bize hep hiç abone vermiyorsunuz. Bu yüzden biz başka bir oyun kanalı yapmaya karar verdik.
Ve çok üzülüyoruz.
Evet.
Bize beğeniler vermediğiniz için çok üzülüyoruz.
Lütfen lütfen.
Lütfen bize beğeniler verin.
Lütfen.
Bakın annemiz bize çok kızıyor her yaptığımızda. Bu yüzden biz her yap, yap, yapabiliyoruz.
Yani pek öyle bir şey yok. Lan bizim bütün ordu bunlarmış. Bizim bütün ordu burada bekliyormuş lan. Ben de niye hiç kimse gelmiyor lan? Adam kesinlikle küfür. Ulan götür şu orduda elli tane askerim var. Evet kazandık. Insane, insane olduk da. Buzul kışı.
Onların kalesi biraz daha iyi ama biz de pes etmeyi.
Bizim kalemize bak.
Bizim kalemiz de pek iyi ama onların kalesi yıkıldı bile ve oyun bu oyunda da biz kazandık.
Ve a, iki tane tahta sandık, bir tane daha altın sandık aldık.
Ne oldu?
İlerlemeden bir tane kartlar açmışız. Nerede? Bakalım.
Şuna.
Onu zaten açtık pek. Ee,
Şunu aç o zaman.
yok o da değil. Şu neresi olabilir? Bu mu? Yok değil.
Bizi kazıklıyor mu lan?
Nerede?
Ha bu Kral Zelik'in krizini açmışız. Aç abi. Ben Kral Zelik'i hiç sevmiyorum. Ben daha çok Mother Kıyı'yı seviyorum. Evet. Heykellere gelelim. Ne çıkmış ne çıkmış.
Abi son bileye bakmak istiyorum ben.
Ona sana bakarız.
Onların kılıçlarına mı bakacağız şimdi?
Aa, altın oklar mı alalım altın? Bir şey alalım bence.
Altın okları almayı.
Altın okları alalım, donanalım arkadaşlar. Şimdi bitmeyen kış videomuza geçtik ve şimdi ödüllerimizi açıyoruz. İlk tahta sandığımız.
Çok iyiler. Ödüllerimizle biz de çok kazanırız ama çocuklar bu oyunda ilk görünen olarak ben bu oyunu çok sevdim ama kar yağmalarını gerçek hayatta çok az gördüm.
Tüh. Altı sandıktan çok kötü şeyler çıktı. O zaman sefere gelelim.
Abi biz bu hastaneyi kardan kale yapardık değil mi?
Hı hı. Şimdi arkadaşlar burayı dövelim bence bir Insane'de, tamam mı? Bilmiyorum dövebilir miyiz? Başladı.
Çocuklar, sizin için bir şarkı söylemek istiyorum.
Hayır söyleme şimdi. Söyleme şimdi İpek.
Abi, kanaldaki arkadaşlar için.
İpek video bittik. İpek video bittikten sonra söylersin. Ne alakası var İpek?
Arkadaşlar bu V S için sesi tamamen sesi açacağım. Biz konuşmayacağız. Dev çıktı.
Tabii sen konuşmalısın. Video sen çekiyorsun çünkü. Değil mi?
Hı. Geri kaç.
İpek kapı açık değil.
Tamam açın şunu.
Açamayız şu anda, oyundayız. Televizyonu açabilir miyiz?
Şey videodayız lan.
Ama sıkıldık.
Yallah.
Tamam biraz sonra açarız.
Abi.
Ne?
Arkadaşlarım şurada. Ay.
Ne arkadaşı?
Videodaki arkadaşlarım.
Şu an konuşabilirsiniz. Biz duymuyorlar.
Ben ilk defa video çektiğim için birazcık tedirginim.
Tedirgin mi?
Ondan bir şey de söylemek istemiyorum. Zaten yirmi sekiz Ağustos geçti mi? Kaç gün kaldı?
Bir ay.
Oy. yirmi sekiz Ağustos'a.
Hı hı.
Bir ay.
Evet.
Nasıl?
Ay bir ay değil ya. Yedi gün.
Ne bileyim sanki on gün. Hı. Öyle değil.
Bir arkadaş.
Ne diyorsun yani? Allah Allah.
İpek sus dedi ya. İşte şimdi ben bu oyun biraz taklidini söyleyeceğim. İpek sus.
Ölmedin değil mi?
Yani ya ben bunu söyleyeceğim. Söyleyeceğim bitireyim.
Yok yok.
Ben bunu bilmediğim için bir şey diyemiyorum.
Yani bunu dedim. Dedim abime de
İpek sus Allah Allah. Susarsa üstüne atma.
Hmm.
Hani oynuyor.
O zaman ben de sana hayır. Şak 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 şak.
İpek sus diyor. Abi sus diyor, şuna bak.
Arkadaşlar bu zorlukta şey diyebiliriz. Geçemezsiniz.
Ayşe şimdi tartıştığımız bize hiç abone olmayacaklar.
Nereden biliyorsun? Belki böyle dedin diye abone olmayacaklardır. Öyle demeseydin belki abone olurlar. Nereden biliyorsun?
Sen bu oyunu hiç bilmiyorsun da biz nasıl?
Daha daha anlamlı videolar çeksek daha çok abone olabilirler ama neyse.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. Şey yapamazsınız.
Üflemek Sahin
Ne?
Son bölümü insanında geçemezsiniz.